Aynen sniper ver adamı vuramıyor.
Hostile U A V in the location the rest of them.
Geliyor geliyor adam buraya, geriledim burayı.
Enemy soldier incoming.
Zıpladım.
Çatıya yatabilirsin.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Çektim.
Get hunt.
Aa,
Kart geldi lan.
Enemy U A V.
şey geldi. Kaldırıyor, suya düştü adam. Aa, Emre burada.
Stay sharp.
Sudaki kaldırdı.
Öldü.
Enemy destroyed.
Tamam, onlar kartçıydı.
Map to hunt down the rest of them.
Kart geldi. Adam geldi. Perk'ı açıyorum.
Aç. Burada burada burada. Dışarıda. Arkadaş havada.
Tamam gidelim yukarı gel.
Lan arkam çekiyor.
Gelemiyorum dur. Çatıda çatıda.
Tamam bırak bırak, ben safe'im. Nak olacak, olmadı.
Görmedim. Neyin arkasında? Şeyin arkasında. Kaçıyor.
İki kişi var burada. İki kişi var. iki kişi var.
Şeyin arkasında. Atladı.
İçeride de var kanka. İçeride de var.
Birini aldım, birini biri içeride.
Tamam ben, tamam ben içeri giriyorum.
Hunt them down.
Köprüden gidiyor burada burada.
You've got a loadout drop inbound. Good kill. Marking the rest of that
Yukarıdan sniper atıyordu bana.
Şeyin oraya çıkıyorlar.
tac map. Get hunt.
Nako.
İki kişi, iki kişi, bir tane daha yanında hemen. Arkamızda adam inmiş ama.
Arkamıza mı indi?
Evet.
Sniper çekiyor, vurdu bana.
Nereye gitti kanka bu adam sniper attı sana?
You're in the top ten. Keep knocking them down.
Bir yerde çatışıyorlar. Gitti, bir tane daha var.
Ne yiyor?
Kanka bura kalabalık, bura kalabalık, bekle. Burada da var. Kalabalık.
Smoke lazım.
Ya amına koyayım, headquarters da bana çekiyor.
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Önümde adam, direkt önümde.
Gördüm gördüm de.
Sıkıştım ben burada. Biraz sıkıştım valla.
Hani lan nereye gitti o?
Önümden gitti kanka.
Ya head, bana sikerim senin headquarters nerede?
Located the rest of them.
Markete indi de.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Deminki evinden de çekiyorlar. Sıkıntı yok.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Dedim ya Emre abi geldi.
Emre abi hoş geldin.
Made it to the top.
Aman okudum çocuğu.
Five squads.
Oho, bu o kadar hızlı geçiyor mu?
The A O.
Abi hoş geldin.
Advanced U A V.
Vuruyorum vuruyorum, düştü o.
Düştü mü?
Evet.
Tamam.
Kalkıyor mu bilmiyorum. Arkadaşı prizinden bakıyor. Atladı. Burada o da düştü.
Tamam. Bu gitti.
Head to the safe zone.
Bu da gitti.
Gas.
O, o faktörü var, bir de harbor var.
Factory'ye geçti. Livik'tekiler.
Squads left in the war zone. Use your tac map to hunt down.
Düştü biri burada.
Şu alttakine geldim ben.
Tamam, ben buradan düşürdüm bir tane.
Siktir git amına kodum salağa ya.
Buradalar.
Tamam.
Bendeler, biri bir can. Helal. Bire bir.
Oğlum bu nasıl çekiyor lan?
Resurgence is deactivated.
Bir can bir can bir can.
This is the end game. That's a win. Wait to take what's yours.
G G man.
Memo termite'lar geldi bro.
Altı maruk bir tanesi.
Baba destek ekip geldim Memo. Sakin ol.
Target down. Marking the rest of them.
Lo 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 lo.
Kırık.
Bir tane bir can bir can bir can.
On kırdım onu.
Kaçırma lan.
Safe zone. Gas is inbound.
Size geleyim ben. Adam burada.
Nerede o?
Ben safe'im. Ben safe'im. Çatı vuruyor. Çatı duruyor.
Nerede o?
Oyun gidip geliyor ya.
Kill confirmed. Location
U'ya bastım. Ben sana göstereceğim birazdan.
Kırılmadı, kırıldı.
Emre zaten yayında değil mi?
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Arkaya kaçtı adam ha. Arkaya kaçtı.
Adam bu. Burada bir can.
Furkan. Aa, kim öldürdü seni?
Baskı attı, baskı attı, baskı attı.
Çatı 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 çatı.
Çatı çatı.
Arkana. Emre.
Çek çek Memo.
At the safe zone. Your squad mate.
Oha çok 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 önümde önümde.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
O ne lan iki iki ala.
Get hunt.
O ne lan?
Kapı dolu.
Geldi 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 geldi. Atladı aşağı.
Atladı arka.
Fire sale's over.
Anam ki mermi yok.
Çok güzel Emre'cim. Teşekkür ederim.
Mark remaining operators for that squad.
Adam önünde, adam önünde snap yedim, snap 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 yedim, snap yedim.
Ana önünde adam var. Ben neydim?
Your squad mate's back on station.
Emre ne lan?
Good work.
Yeri kırık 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 kırık.
Gel gel perk bunda. Bir tane daha geldi.
Oha bomba, o pompalı geldi, pompalı geldi. Yakın girme.
Üç kişiler, yardım et. Biri düştü.
Kırıldı kanka.
Bombala bombala bombala, solda sağda.
Yakın girme, yakın girme. Yakın girme, yakın girme, yakın girme.
Adam yine pompalı, yine pompalı.
Düştü düştü.
Buradan gelecek.
Düştü.
Perk aldınız mı?
Perk yok ki.
Burada burada.
Hani?
Got four remaining.
Al sen.
Emre.
Oğlum. Al.
Yeni geldi ya, yapma.
Üst adam ben.
Altta altta.
Bir attı.
Ya eğrinizi sikeyim sizin. Arkadan çekiyor. Arkada arkada adam.
Tamam.
Birisi arkamıza geliyor. O. Perk'ünü bir zorlayayım ben.
Bir tanesi burada amına koyayım. Yok be, süper.
Çakal seni. Seni çakal seni. Ha?
Burada burada bir can lan. Bir can öldü.
Alttan da geliyor.
Arkana geliyor, arkana arkana.
Biliyorum biliyorum. Kırdı.
Çekil geldi, çek.
O beni kırdı.
One shot, one shot, one shot dışarı koşuyor. Bak içeri giriyor buradan.
Bülent.
Target down. The rest
Geldi arka, arka geldi. Perk daha, bir perk daha, perk daha.
Perk onda. Aa.
Resurgence has closed. No more.
Yine atladılar.
Çatı indi.
Watch the skies.
Çatıda.
Bunlar çatıda mı ya? Lan oğlum.
Ha bak böyle.
Oo, arkamdan mı geliyordu ki?
You're in the top Bring home the win.
Alt.
Buraya bakın.
Çatıda kırık var, çatıda kırık var.
Arkamda kırıldı.
Shop'a gidiyor bir tane.
Emre arkadaki kırıldı.
Biliyorum bana, beni de kırdı.
Böyle gitmeseydiniz oraya, gözünüzü seveyim. Nereye gidiyorsunuz?
Yok geliyoruz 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 geliyoruz.
Tamam, Emre'ye destek, Emre'ye destek. Sakin.
Bunlar uçuyor.
Örtümü aldım adamla.
Stay alert.
Çatıda iki tane var bak. İki adam var. Adam geldi.
Bakıyorum burada var, mavide, mavide var.
Tamam, bura bitti Emre. Arka taraftakiler bitti galiba.
Mavi var, mavi var, mavi var.
Tamam.
Prizin çatıyı dedim.
Tamam beyler, beni hiç çekmeyin.
Atlayacak.
Ben de buradaymış abi.
Düştü o, düştü o.
Dur çek, çekiyorum ben. Çekiyorum ben Selim'i.
Çek.
Kulede var, bir de benim headquarters'a geri girdi bir adam.
Gelmesi lazım. Mayın kurdu, mayın kurdu, mayın kurdu.
Alandaki nerede ya?
Selim burada.
Tamam tamam. Bülent o öldü, o da öldü. Bülent şurada adam. Sniper bakıyor bak, mavi de mavi de mavi de. Vurursunuz. Temiz.
Selamun aleyküm yeter. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Yayın ver.